Merhaba, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Kanalımda beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugün mahvolduğum hakkında konuşmak istiyorum. Aslında uzunca bir süre bu konu hakkında düşündüm ve fikirlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Zamanımın geçtiğini, zamanımın ilerlediğini düşünüyorum ve hiçbir şey başaramadığımı düşünüyorum. Bakıldığında yavaş yavaş ölüme doğru yaşıyoruz. Hani Dasein'ın kavramını artık yitip giden bir Dasein önünüzde canlanıyor. Heidegger'in aslında varlık ve varlık Sein, hiçlik, niş kavramını bir şekilde yaşıyor gibiyim. Yavaş yavaş yaşlanırken de belki bu iş size de gelebilir. Hani 25, 26, 27, 28, 29, 30 yaşlarına doğru gelince artık hayatta bir şey başaramamış, hiçbir şey elde edememiş ve kendi başına, kendi yağına kavrulan bir erkek figürüyle canlanıyorsunuz. Şimdi yaş 25'e geldikten sonra artık insanlar bir şekilde mahvolduğunu düşünüyor. Çünkü erkekler için çok fazla bir yol yok. Ya askere gidiyorsunuz ya polis oluyorsunuz. Çok fazla başarılı bir erkek göremiyorsunuz. Mesela genelde başarılı insanlar çok fazla gün yüzüne çıkıyor. Sanki herkes ben de bir başarılı olabilirim, ben de bir şeyler yapabilirim gibi oluyor, olmuyor. Ben kendimi çok mahvolmuş hissediyorum. Hani Japonya'ya gitme hayalimi gerçekleştiremedim. Şu an sadece altın biriktiriyorum, size de söylemiştim ama bu da olmuyor. Şimdi her gün kütüphaneye gidip geliyorum. Bir tane kütüphane var. İsmini de vermeyeyim. Sürekli gidip geliyorum. Kütüphanede bedava kek olsun, meyve suyu, çay olsun, bunları içip duruyorum. Ama bir yerden sonra artık bir şeylerin eksik olduğunu fark etmeye başladım. Sanki hayatımda bir şey yaşayamamış, bir şey başaramamış gibi hissediyorum. Çünkü bakıldığında insanlara bakıyorum, sosyal medyada bir yerlere gelmişler, bir şeyler başarmışlar. Belki hep aynı konu dönüyor ama kendimi genelde mahvolmuş hissediyorum. Mesela genelde kızlar, erkekler falan ortamlara, bar mekanlarına girebilmiş. Shinjuku, Tokyo, Çekya, Hradec, Prag, Taichung, Taipei, New York sokakları falan herkes bunları başarabilmiş, buralara gidebilmiş. Ben ise sadece burada video çeken bir insan olarak karşınızdayım. Bu da beni varoluşsal sancılara götürüyor ve kendimi hiç mutlu hissetmiyorum. Çünkü zamanı yakalayamıyoruz, geri gidemiyoruz, <laughs> ileri de gidemiyoruz. Şu anı yaşamakla mesulüz sadece. Ve insanlar tarafından biraz da dışlandığımı düşünüyorum. Tabii her insan tarafından dışlanmadım da kendime uygun insan profilleri hayatıma denk gelmedi. Yani hayallerim neydi? Size dediğim gibi böyle bir sürü ülke gezmek, yeni ülkelerden insanlarla tanışmak, böyle efendime söyleyeyim sürekli yeni yeni ülkeler görmekti ama gelin görün ki burada sadece kendi yağında kavrulan bir insan olarak <laughs> karşınızdayım. Ve bu da beni artık mahvoldum, bittim, tükendim hissiyle beraber bırakıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Son zamanlarda gerçekten hafif bir depresyona da girdiğimi düşünüyorum. Çünkü video kaydetmek, video yapmak, editlemek çok kolay şeyler değil. Hani insanlara bir şeyler aktarmanız gerekiyor. Sürekli yeni şeyler aktarmanız gerekiyor ama bu da imkansız hale geliyor. Çünkü bakıldığında, üzgünüm yine bakıldığında dedim. Konular aynı. Yani sabahtan akşama kadar konuşulan konular, düşünülen olgular sürekli aynı. Hani eğer siz bir olgu üstünde sürekli eleştiriyorsanız muhtemelen eleştiri kategorisi altındasınızdır. Eğer bir şey hakkında sürekli düşünüyorsanız felsefe kategorisi altındasınız. Bir şeyleri sürekli indirgiyorsanız indirgemeci kategorisindesinizdir. Bir şeyler hakkında sürekli futbol konuşuyorsanız futbol kategorisi. Hayat hakkında konuşuyorsanız hayat kategorisi. Yani hayat sürekli size bir kategori, bir biçimsel, bir özlemsel, simgesel bir varoluş sunuyor. Peki ben varoluş sancılarımı neye doğru indirgiyorum? Şimdi bu videonun konusu varoluş da değil ama ben bu videoyu varoluşa doğru indirgemek zorundayım. Neden? Çünkü hayatın anlamına dair olmayan bir anlamı yaratmaya çalışıyorum.
Hayatınızda sizin de oluyordur. İş arkadaşları, eş, dost, çevre. Hani var olmayan bir anlamı var ediyorlarmış gibi yaratmak zorundalar. Hani sürekli bir başarı hırsı, efendim neden başarılı değilsin, kendin niye bir yerlere gelemedin sürekli oluyor. Hayatımda çok fazla oldu. Benim hayatım çok fazla insanlarla haşır neşir olan bir hayat değildi. Bir annem vardı, bir kardeşim vardı. 25 yaşındayım. Küçükken belli bir süre yetiştirme yurdunda kaldım. Ondan sonra lise zamanında da hiçbir arkadaşım yoktu. Üniversitede arkadaşım yoktu. Sonra Ted Bundy oldum falan. <laughs> Tövbe estağfurullah. Öyle bir şey olmadı tabii arkadaşlar. Bakıldığında sürekli yalnız insanların, asosyal insanların suç işlediğini görebiliyoruz. Bakıldığında ben de internette yine bakıldığında dedik yapacak bir şey yok. Dolayısıyla diyelim. Dolayısıyla ben de internette geziniyordum YouTube'da. Hani suç seviyelerine göre insanlar vardı. Suçluların neden suç işlediğine bakmıştım. Onlar da sürekli bir azımsanmayacak noksanlık, eksiklik. Ananı seveyim senin ya rüzgar, sokayım sana belanı. Neyse en azından kapak vardı, düşmedi. Şimdi bunlar da bir eksiklik, noksanlık yaşıyorlar. Ondan sonra kimileri banka şifreleri çalma falan olaylara girişiyorlar. Hani böyle Family Mart böyle marketlerin üstünde böyle kredi kart yerlerinin üstünde böyle sahteden böyle kart çekiyormuş gibi şeyleri yapıştırıyorlar ya, onlar gibi. Sonra bu adam kredi kartlarını çekmişti. Ondan sonra Tokyo'ya falan Disneyland'e gitmişti. Ben de görüyorum. Instagram'a bakıyorum. Instagram'da gördüğüm modeller var. Böyle fıstık gibi modeller var. Onlar Paris'te böyle Eiffel Kulesi'nin altında fotoğraf çektiriyor. Tabii Eiffel Kulesi'nin dışına gitseniz Eiffel Kulesi çöp aslında. Fareler falan filan var. New York'ta da fareler falan filan var. Ama o New York'ta fotoğraf çektirmek, o Paris'te fotoğraf çektirmenin zevkini hiçbir şey vermiyor. Instagram takipçi sayısına bakıyorsunuz. Çok az <laughs> takipçi sayım var. Mesela şu an Instagram'da beni kimse takip etmiyor. Allah sizin belanızı vermesin. Ne takip ediyorsunuz, ne bir şey yapıyorsunuz. Mesela arabalara bakıyorum. Lüks arabalar geçiyor, düşük arabalar geçiyor. Onlar da kötü. Yaşadığım kasaba şehri zaten bana uymuyor. Zaten küçüklükten beri bu kasaba şehrinde yaşarken kendimi hiç ait hissetmedim. İstanbul, İzmir gibi metropol şehirlerde, Tokyo gibi metropol şehirlerde yaşamayı her zaman hayal etmişimdir. Ama olmadı. Bir süre kodlamayla falan ilgilenmiştim. Bilirsiniz CSS, Python falan. Yazdım ama şunu fark ettim. Siz ne kadar bir kodlama da bilseniz, frontend, backend de bilseniz bir şey değişmiyor. Çünkü bakın da sizin ortaya bir aplikasyon koymanız gerekiyor. Tandem gibi bir aplikasyon vardı. Ben de Tandem'e benzer bir aplikasyon kurayım dedim Java ile. Baktım ki bunun için bir ekip gerekiyor. Arayüzü oluşturman gerekiyor. UX, UX yazılımları yapman gerekiyor. Design yapman gerekiyor. UX designlar var. UX design yapman gerekiyor. Tasarım yapman gerekiyor. Yani işin tonlası oluşturması gerekiyor. Yani bir yerde bitmiyor. Sonra çevreme bakıyorum. Çevredeki insanlar var mesela kendi arkadaş çevrelerini oluşturmuşlar. Ben kendi çevreme zaten uyum sağlayamıyorum. Hani bakın asosyal bir değilim arkadaşlar. Bana birileri asosyal falan demiş. Bana göre bu çok yanlış bir görüş. Bunun temel sebebi şu. Çünkü birinin asosyal olması edindiği, kazandığı parayla da ilgili. Şimdi ben çok fazla para kazanmıyorum arkadaşlar. Tabii ki de çok fazla sosyal ortam olmayacak. Diskoya, bara gidebilecek kadar bir para kazanmıyorum arkadaşlar. YouTube'daki abone sayım bir 100 bin, 200 bin değil arkadaşlar. Tabii ki böyle bir durumda ben oturup insanlar beni tanısın, bir yere gittiğimde, mekana gittiğimde bana selam versin. Tabii ki de böyle bir şey olmuyor. Bu da kıyasa zorunlu olarak geçiyor. Kıyas zaten her zaman yapıyorum. Mesela Instagram'daki profil fotoğrafına bakıyorum. Beni takip eden insanların profil fotoğrafına bakıyorum. Bir tane kız vardı beni takip ediyordu. Hala şuraya kadar izliyorum bilmiyorum da. Profil fotoğrafını neydi ismi? Neyse söylemeyeyim de.
Aylin falan da sanırım. O da profil fotoğrafını falan değiştirmiş ama dediğim gibi insanlar sürekli niye profil fotoğraflarını değiştirir arkadaşlar? Çünkü yeni çevre edinmek, yeni insanlarla tanışmak. Mesela Instagram'a girin, follower ve followers'larına bakın mesela takip ettiğiniz insanların sürekli profil fotoğraflarını değiştirdiklerini, story attıklarını görürsünüz. Bu neden olur? Yalnız olduklarından mesela kızlar sürekli story atıyorlarsa bilin ki sevgilileri yoktur arkadaşlar. Erkekler sürekli sürekli story atıyorsa onların da sevgili yok. Yani biz insanın çok fazla story atması onun sevgilisinin olmadığı, sevgi açlığı olduğu anlamına gelir. Dikkat çekme çabası. Herkeste var dikkat çekme çabası. Kimde yok ki? Kim istemez ki böyle 200 bin, 500 bin takipçiniz olsun. Tabii Instagram'la YouTube arasında yarışa girsek, YouTube'daki 100 bin abone mi, Instagram'daki 250 bin abone mi diye sorsanız YouTube'daki 100 bin aboneyi tercih ederim. Şimdi belli başlı platformların belli başlı <laughs> hususları var. Yani Instagram çabuk kapanabilen bir platform. Yani Instagram dış görüşlere yani karşıt görüşlere çok fazla izin veren bir platform değil. Canı isteyince kapanabilir Instagram ama YouTube biraz daha baba bir yer. Yani en azından insana sana konuşma hakkı tanıyan bir yer. Ve buradaki YouTube'daki kitle daha böyle samimi bir kitle. Yani daha güçlü bir kitle. Ama Instagram'daki kitle biraz daha böyle çok samimi ve güçlü bir kitle değil. Yani YouTube'daki 100 bin aboneniz varsa Instagram'daki 250 bin aboneden daha güçlüsünüz demektir. Sesiniz daha çok çıkıyor demektir. Çünkü YouTube'daki aboneler biraz daha Instagram kullanıcılarından daha zeki arkadaşlar. Bunu açıkça söylemem gerekirse. Çünkü Instagram biraz daha görselliğe hitap ederken YouTube gibi platform biraz daha videolara, videodaki konuşan kullanıcının ses tonuna ve konuşulan konuya doğru bir sürü değişik biçimlerde ve terimlerde karşınıza çıkıyor. Tabii bakıldığında <laughs> yine dedim. Dolayısıyla ben kendimi çok fazla aitlik hissinde bulamadım. Filmler izliyorum, diziler izliyorum. Artık eskisi kadar dizi ve film izleyemez oldum. Ve sürekli burslara başvurdum. Şu an yüksek lisanstan kabul aldım sosyolojiden. Onu yapıyorum, ona devam ediyorum. Aynı zamanda bir iş var. İşte gidip geliyorum. Ama işe gidip gelirken de çok sıkılıyorum. Akşamları uyku yayını açmaya falan çalışıyorum. Yoruluyorum. Yorulduğumu sizle paylaşıyorum. Günlük tutmaya çalışıyorum ama günlük tutarken de belli bir Toshiba dediğimiz yeni bir hard disk var mesela ya da SD disk. Ona yazdığım günlükleri kaydediyorum. Çünkü bakıldığında devlet bakıyor, canı sıkılıyor, hesabınızı engelleyebiliyor. Buna da zaten yapacak bir şey yok. Yazdığınız şeyleri bir dosyaya kaydetmeniz çok daha mantıklı gibi gözüküyor. Eskiden felsefe kitapları okurdum. Henri Bergson okurdum, Heidegger okurdum, Karl Marx'ın Das Kapital'ini okuyordum ama artık bıraktım. Çünkü bir yerden sonra İnsan artık bir başarı elde etmek istiyor, bir çevreye girmek istiyor, bir kız arkadaş edinmek istiyor. Tabii bunları yapamadıktan sonra insan üzülüyor. Bazen efendime söyleyeyim bakıldığında insanlar ya da Türkiye'deki kız profilleri zaten genelde keko seviyor. Çünkü bakıldığında burası çok gelişmemiş bir ülke. Gelişmiş bir ülke olsaydık insanlar biraz daha fikirlere hitap eder. Çünkü kadınlar da kendi parasını kazanıyor. Ama burada kadınlar çok fazla kendi parasını kazanamadığı için, çeteler falan olduğu için de insanlar biraz daha güçlü, beni savunabilecek, benim için hayatını riske atabilecek erkek profillerini arıyor kızlar da. Onlara da yapacak bir şey yok. 20 yaşa kadar böyle, 20 yaştan sonra biraz daha olgun, yerine düşen insanlara bakıyorlar. Ama zaten insan ömrü 50-60 yıl. Bunları düşünerek bir şekilde felsefe yapmak da çok mantıklı değil.
İnsan doğacağı yeri seçemiyor. Sürekli ben aslında çevreden dem vuran da bir insanım. Sürekli videolarıma bakarsanız çevreden dem vurduğumu görürsünüz. Ama ona da yapacak bir şey yok. İnsan çevreyi değiştiremiyor ama en azından çevreyi değiştirmek için bir şeyler yapabiliyor. Burada zaten YouTube'da bakıldığında bir kitle var ve insanlar var. Burada filmler izliyorsunuz, diziler izliyorsunuz, haber kanallarını takip ediyorsunuz ve bir yerden sonra artık belirli bir yayıncı olsun ya da anlatıcı olsun, onunla bir haşır neşirlik kuruyorsunuz, bağ kuruyorsunuz ve izlemeye devam ediyorsunuz. Kendimi genel olarak bitmiş hissediyorum. Japonca çalışmaya da biraz ara verdim. Japonca çok fazla çalışamıyorum. N2 sınavı vardı. N2 sınavına girdim. Şifremi unuttum. Tekrardan aday ÖSYM giriş sınavında acaba geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Japonca'dan mesela yüksek lisans için CPSS var. Oraya başvurdum, yüksek lisans için N2 istiyorlar. IELTS'e girmem gerekiyor. IELTS'in fiyatı 8.000 10.000 lira olmuş. IELTS'e mi girsem, Japonya'daki dil okulu için para mı biriktirsem? Ben muhtemelen Japonya'daki dil okulu için para biriktirmeyi düşünüyorum. Seneye olursa Japonya'ya gitmek istiyorum. Japonya'da bol bol Shinjuku, Roppongi gibi gece mekanlarını çekmek istiyorum. Hayalim umarım gerçekleşir diye düşünüyorum. Hayalimi gerçekleştiremediğim için 25 yaşında kendimi yaşlı hissediyorum. Bir yaşlılık bunalım var. Yavaş yavaş ölüme doğru yaşıyoruz. Hani hayatımızı da gerçekleştiremediğimiz için. Çok da yakışıklı görmüyorum kendimi ama yaşlandığım için kendimi kötü hissediyorum. Sizde de belki oluyordur. Artık yavaş yavaş bir 30 yaşına 40 yaşına gelince artık böyle yavaş yavaş ölüm korkusu basıyordur. Belki başka bir gün ölüm korkusu hakkında da konuşuruz ama yavaş yavaş bir hafif bir yetişkin olmanın verdiği hüzün ve insanlarla konuşmaktan uzak kalan birinin artık yaşadığı paranormal olaylar ya da yaşadığım kötüsel ve kötümcül olayları sizlerle paylaşıyorum. Umarım siz de böyle olaylara hiçbir zaman vakıf olmazsınız ama yaş ilerledikçe artık insanlar biraz daha pesimist düşüncelerle birebir oluyorlar ve kendi yalnızlıklarıyla hayatlarına idame ettiriyorlar. Artık yalnızlık bir parça oluyor size ve yavaş yavaş yaş ilerledikçe arkadaş çevreniz azalmaya başlıyor, hayatınız değişmeye başlıyor ve kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ben de hayata karşı biraz artık kötü bir bunaltı içindeyim ve bu bunaltı artık benim bir kusma seviyesine gelmese de sıkılmışlık seviyesine geliyor. Bazen insanlar diyorlar ölsek de kurtulsak diye ama hayat bunu insanlar için çok yavaş akıyor. Çünkü hayatta yapacak amaç, hedef, gaye belki de bu hayata bir şeyler bırakmaktır, kitap yazmaktır. Şu an kitap yazıyorum. Kitabım kaçıncı seviyesindeyim? Şu an Kendimi Yitirirken diye bir kitap yazıyorum. İşte o kitabın şu an belli bir seviyesindeyim. Teizm ile alakalı da bir kitap yazıyorum arkadaşlar. İki tane kitabı şu an yazıdayım. İki tane kitap çok güzel çıkacaktır. Şu an 25 yaşındayım. 26 yaşında Kendimi Yitirirken adlı romanın yayınlanacaktır. 26 yaşın yani seneye sona doğru mesela Teizm adlı kitabım yayınlanacaktır. Şu an ben krogisini falan filan çizdim. Yani şu an bu yılın sonuna kadar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu yılın sonuna kadar %70'ini falan kitabımı bitirmiş olurum. Ocak, Şubat gibi de kitabı tamamen bitirmiş olurum. Roman şeklinde yazıyorum. Biraz daha otobiyografi, hani Long Shot gibi ya da biraz daha Alexander Dumas 3 Silahşörler gibi. Ve herkes esinleniyor ama benim kitaplarım daha çok monolog tarzı. Monolog tarzı olmasını istiyorum. Belirli bir düzlem ve <laughs> biçimsel bir faktörde kalmasın. Sürekli konudan konuya bazen atlayabilir olsa da çok mantıklı olacağını düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı.
Yaş bunalımından dolayı kendimi çok kötü hissediyorum. Acaba sizde de bu oluyor mu mesela? Yaşınız bunalıyorsunuz, yavaş yavaş istediklerinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Hep aynı konular üstünde düşünüyorum ama yapacak bir şey yok. YouTube'un post bölümünde de artık yavaş yavaş günlük yayınlamak istiyorum. Bugün birkaç tane günlük yayınlarım diye düşünüyorum. Yayınlayacağım günlükler 5 dilde olacak. Japonca, Çince, Almanca, Korece, Japonca, İngilizce, Türkçe, Almanca, Almanca, Çince, Japonca, İngilizce, Türkçe 5 dilde olacak. Oradan dil öğrenmek için benim günlüklerimi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bölümde görüşecek kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.